Herkese selamlar. Bugün 20 Haziran. YKS 2023 için TYT çalışmaya başladım. Yalnız bugün biraz az çalıştım. Yani çok fazla çalışamadım ama başlangıç için yeterli diye düşünüyorum. Bugün 4 saatle kapattık günü. Dediğim gibi çok çalışamadım ama yine başlangıç için fena değil. Matematik, biyoloji ve fizik çalıştım genel olarak. Aslında ilk başta paragrafla başlayacaktım ama paragraf çözmeyi unutmuşum. O yüzden matematikle başladık güne. Matematikte konu anlatım videosu şu an için dinlemiyorum. Direkt test çözdüm matematikte. Temel kavramlardan 4 test çözdüm. Şöyle göstereyim hatta. Biyolojide canlıların ortak özelliklerinden konu artı soru çözümü yaptım. Fizikte de fizik bilimine girişte konu çözdüm. Bir de konu çalıştım. Bir de çaptan 2 test çözdüm ve 4 saatte kapatmış olduk günü. Matematikte 3D yayınlarının TYT matematik kitabına ilerliyorum. Bugün 4 testini çözdüm. Genel olarak yani fena değil bence. Yine iyi bir kitap. Şöyle göstereyim. Matematikte konu çalışmamı 11'de tamamladığım için direkt test çözdüm. Yani bilmiyorum. Konuya pek ihtiyaç duymadım temel kavramlar için. Dediğim gibi matematikten 4 test çözdük bugün. Şöyle fizik ve biyoloji için de fizik için çapı kullanıyorum. Fizik bilimine girişte. Fizik bilimine girişte biraz zorlandığımı söyleyebilirim. Fiziğin alt disiplinlerinde özellikle. Çünkü hangisinin hangi alt disipline girdiği falan biraz kafamı karıştırdı aslında bugün. Hatta şöyle çapın ilk testin ilk sayfasında 4 tane yanlışım çıktı. O yüzden belki bu konuyu bir daha tekrar edebilirim. Ama fiziksel nicelikler falan hoşuma gitti bu konu. Kolay bir konuydu. Ama dediğim gibi fiziğin alt disiplinleri falan biraz zor geldi açıkçası. Optik olsun, manyetik olsun falan. Bir daha bakmam gerekebilir bu konuya. Fizik için de çapı kullanıyorum. Biyolojide canlıların ortak özelliklerini bitirdim. Normalde biyolojide bu kitabı kullanıyorum ama bu kitapta bilmiyorum tuhaf bir şekilde canlıların ortak özelliklerinden test soru falan yok yani. O yüzden soru çözümünü YouTube'dan tamamlamak zorunda kaldım. Biyoloji için de canlıların ortak özelliklerini YouTube'dan çalıştım.
Bugünü 4 saatle kapattık. Genel olarak verimli bir gündü ama biraz az çalıştım. Diğer günler bilmiyorum, belki daha fazla çalışırım ama bugün biraz böyle az oldu gibi. Diğer günlerde telafi etmeye çalışırız artık. Bugün böyleydi. Fizik, matematik ve biyoloji çalıştım. Diğer günleri de artık çekmeye çalışırım. Yani böyle başlamış olduk TYT'de. Bakalım 2 aylık bir program düşünüyorum. Aslında kafamda öyle bir şey var. 2 ayda bitirmek gibi, böyle Ağustos'un ortalarına doğru falan. Bilmiyorum, artık bakacağız. Bugünlük bu kadar olsun benden. Siz neler yapıyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.